Selamlar, konnichiwa serimizin son bölümü olan 6. 7. büyük ihtimal bölümünde sizlerle birlikteyiz bugün. Bu videoda büyük bir ihtimalle Almanya ve İtalya seferimiz olacak. Almanya çok kötü bir durumda şu anda bir tık ama Almanya'dan ziyade önce bir İtalya seferi iyi gidebilir. Ama Almanya şu an sınırları çok boş. Ordu toplayıp hem ya ikisine de gireceğim hızlı bir şekilde. Bunu yapabilecek ordumuz vesaire var. Hem ekonomimiz çok enflasyona girmesin, harcayalım çatır çutur. Ya madem o kadar ekonomi yaptık. Neden girmeyelim bu arkadaşlara? İtalya'ya çıkarma da atacağım ben buradan. Bütün birlikleri çekeceğim buraya. Adalarına sonra çıkarız. O çok önemli değil. Yani İtalya'ya karşı büyük bir ordumuz var orada. Burada da iki devlete karşı kullanabileceğim bir ordu var. 20K ordu yani az bir ordu değil. Almanya'yı büyük bir ihtimalle çok kolay bir şekilde işgal edeceğiz. Çünkü hiçbir birliği yok sınırında. İtalya'nın da askerleri şu an Fransa'da. Hiçbir sıkıntı yaşamayacağız büyük bir ihtimalle. Sen de buraya gelebilirsin. Çok güzel. Şimdi Polonya'yı ben direkt kölem olarak aldım. Ukrayna'ya biraz yatırım yapacağım. Şu şeyin geçmesi için. Çok para kazanıyoruz işte. Neyse o halledilir. Şimdi İtalya'nın hiçbir toprağı da olmadığı için başka bir yerde. Direkt gireceğim bu ikisine. Ama öncelikle Almanya. Ve aynı anda İtalya'ya da gireceğiz. Çok feci bir birlik sayımız var zaten. Kendi anakarasını hızlı bir şekilde işgal ederiz. Arkano'ya. Yarısını buraya göndereceğim. Yarısını Almanya ya işgale bırakabiliriz. Zaten çok ordumuz var Almanya sınırında da. Yani çok büyük bir ordumuz var gerçekten. Hızlı bir şekilde işgal biter. Ya kışa kadar bitecek diyorlar ya. İtalya'nın çok bir <laughs> dayanabileceğini sanmıyorum. Çok büyük ordularla giriyorum da. Almanya'nın ordusu varmış bu arada biraz. Onu fark ettim. Bayağı bir varmış bu arada ya. İki ülkeyle savaşmak biraz sıkıntı olacak. Bayağı bir sıkıntı olacak. O yüzden işgal edebildiğim kadar hızlı işgal edeyim. Şimdilik Almanya'yı.
Onun dışında şu an asıl hedefim tabii ki İtalya. Adriyatik, hem Adriyatik'te şeyimizi sağlamak için hem de bölgeyi Osmanlı Gölü haline getirmek için işimize yarayacak en azından. Onun dışında savaşabilirim büyük bir ihtimalle Almanya'nın diğer birlikleriyle de. Biraz sıkıntı olabilir çünkü çok birlikte tutuyor onları. İşime gelmeyebilir. Çıkarmalarımız başarıyla bitti sonuçta. Direkt bölerim İtalya'yı buradan ikiye. Buradan Sicilya'yı falan da gireriz. İtalya kolay lokma şu anda bizim için. Ki Almanya'da şu an daha çok diğer devletlerle uğraşıyor bölgede. İtalya'nın da bize karşı bir yapabileceği bir hamle yok şu anda. Yani buydu yapabileceği tek hamle. Abi bunu yapma ya. Gerçekten yapma artık ya. Şuraya gönderelim ya şu orduları şuradan da. Hep bana karşı AI kullanıyordu. Biraz da biz kullanalım şunu. Abi yapma, ne olur yapma şunu. Yani içini etme her şeyin. Linz tarafında birleştirilmiş ordular hemen. Ama dalga mı geçiyorsun? Şunu seçer misin? Şurada büyük bir ordu gene toplamış olacağız. Güzel. İtalya'nın bize çekebileceği bir ordusu yok şu anda. O yüzden hızlı hızlı işgal edebilirim. Roma'ya da girelim birazdan. Roma'yı kurma olsa güzel olabilirdi ya gerçekten. Bayağı bir... Zaten yani Roma'dan daha büyüğüm yani. Roma'dan dediğim yani Bizans'tan daha büyüğüz gibi duruyor. İtalya'yı alırsak oluruz belki <laughs> biraz daha. Şu an Roma kadar büyük müyüm? Afrika'da daha ilerledim. Afrika'da daha fazla ilerledim ama Roma kadar büyük değiliz. Avrupa'nın tamamı çünkü o adamlardaydı. Biz şu an bir tık daha küçük yerlere sahibiz ama yani asıl Roma'yı alacağımız için, yani İtalya'nın başkenti, yani Roma'yız. En azından ve gerçekten büyüğüz ya. Hani Roma kadar değil miyiz yani? Bilmiyorum. <laughs> Büyük bir ihtimalle Roma kadar büyüğüz ama ya. Yani bu şey gibi olmasına Roma'ya böyle Osmanlı Roma'dan büyük kardeşim diyen dayılar gibi değil de. Yani baktığım zaman yani büyük olabiliriz ama çünkü Afrika'nın çoğu kısmı bizde ya.
Fransız toprakları beni alakadar etmiyor. Benim toprak açlığım var. Ben buraya girerim kardeşim. Almanya'dan daha fazla orduya sahipmişim bu arada. Tamamdır. 28K orduyu görünce bir okey oldum ben ya. Şuraya ilerleyelim. Yani Almanya'nın bir şey yapabileceğini sanmıyorum zaten. Ama asker çekiyor. Güney Almanya'yı alıp çıkabilirim savaştan ya da Berlin'i sadece. Evet, Almanya geliyor şimdi. Almanya ile uğraşmayı çok istemiyorum şahsen. Şu bölgeleri alıp çıkarım bu arada ya. Berlin'i almak için en azından. Savaş tazminatı da çok umurumda değil. Ya hiçbir ekonomi konusunda bir gram derdim olmadığı için artık. Oraya az gönderdim ama olsun. Şöyle yaparız. Yani oraya asker çekmiştim, çok önemli değil. Hallederiz onu da. Adaları kaldı bir İtalya'nın. O adaları şimdi işgal edelim hızlı bir şekilde. Şuraları kalmış. Almanya kabul etti bu arada. Evet. Almanya ile ilişkim sıfırlanmış. O ne güzel olaymış öyle ya. İtalya bitti. Palermo'ya şuraya gönderelim birlikleri. İtalya'nın bitmesine çok az kaldı. Orası Fransa'nın da ben az bir birlik göndereyim oraya. Yani İtalya'nın işgal bölgesi olarak sayacağı için %100 bir savaş şeyi vermeyebilir bize. Fransa'ya geçmiştir herhalde orası. Almanya'yı bir bölge geçti galiba. Evet, İtalya benden barış istiyor. Okey. Adaları bir alalım önce ya. Napoli'yi falan salabiliyor muyum? Öyle bir... Yok, hiçbir şey yok. Okey. Ya birazcık daha hani şey olsa güzel olurmuş yani. Napoli'yi falan salsak falan böyle. Ama direkt İtalya'yı komple alacağım. Yani bize karşı çok laf yapabilecek bir insan olduğunu sanmıyorum. Polonya'yı da bir aneksleyebilirsem çok iyi olur gerçekten. Evet, artık ultimatum gönderebiliyorum sana. İlhak talebi. Hop, afiyet olsun. Evet. Bence gayet başarılı bir seri oldu. Çok da güzel bir seri oldu. Şu kısma doğru da gidebilirdim. Ama hani çok gerek olduğunu sanmıyorum. Gerçi 10 dakikadayız. İspanya'ya girmeyip Fransa'yı işgal edebilirim şu anda, evet. Kendime bir 10 dakika müddet veriyorum. Eğer işgal edebilirsem Fransa'yı birkaç dakikada hızlı bir şekilde şey yaparım. O zaman şuralara asker çekelim. Eğer Fransa'yı hızlı bir şekilde anakarasını alırsam direkt İspanya'ya girerim ya. Ya abi ne isyanı ya? Gerçekten ne isyanı bu ya? Çok boş yapıyorsun oyun ya. Bütün birlikleri çağıracağım bu arada bu tarafa. Abi yapma artık şunu, yeter. 5K'yı falan da şuraya gönderelim. Fransa'nın bu kadar ordusu yok zaten. Hızlı bir şekilde işgal ederiz ya. <laughs> Gibi duruyor. Alırız yani bir... Abi şunu kaydırma rica ediyorum. Abi bütün bölgeleri ben bir... Nerede ya? Ha, orayı aldık zaten, okey. Abi isyan diyor. Ne isyanı ya? Mal mısınız anasını satayım? Neyin isyanı bu? Çok boş ya. Gerçekten isyan mantıkları o kadar boş ki şu oyunlarda. Ya bomboş işten başka bir şey değil, yemin ediyorum. Neyin isyanı? Hani mantıklı düşünseniz yani bir ne isyanı? <laughs> Deli dehşet büyüklükte bir imparatorluğum ben. Roma'dan daha güçlüyüm şu anda. Huzur içinde yaşamak varken hani neyin derdindesiniz kardeşim? Daha ne yapabilirim hani size? Birlikler geldi Fransa sınırına. Şuraya çekelim birlikleri. Fransa'nın çok toprağı yok galiba. Yok ya, ben direkt giriyorum o zaman bu arkadaşa. Yani çok da bir 136 bin mi o? 13 binmiş. Yani Roma'yı kurdum ya gerçekten şu anda bir nevi. Bir nevi değil, kurduk baya baya. Çıkarmalarımızı atalım hemen. Asker kaydırır, bir şey yapar. İyi bir dikkat dağıtma ya bu da. Çünkü tam ilerleyeceğiniz bölgeye asker çıkartmıyor bu sayede. Ki aldım bu arada bütün bölgeleri. Marsilya dışında. Şu adama da girsem mi ya? Bu kimmiş? Faroe Adaları. Sen kimsin ya?
Öyle bir devlet tanımıyorum ben. 58K ordum var hani arka kısımda. Yani hiçbir derdim yok benim asker konusunda. Ben şuraları şeylemeye geçeyim. 4K, ha 3K çıkardım. Aa, aldık ya, güzel, okey. Hiç derdimiz tasamız kalmadı abi. İkişerli, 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 ikişerli. Imperium Romanum yapabilirim bu arada abi ya. Şeyden sonra, Fransız seferinden sonra. Zaten Roma'nın bütün sınırlarına sahibim. İngiltere dışında. Ki Roma'da İngiltere olmadan bir şey olduğu için zaten. Ben direkt barış yapsam acaba Monaco'yla. Fransa'nın başkenti nerede acaba? Abi isyan ne isyanı, gözünüzü seveyim ya. Salın bir beni. Roma'yı kuruyoruz şurada bir iki dakika Allah'tan. Nerede çıktı bunlar ya? Abi bu derdiniz mi sizin burayla? İstikrar biraz düşmüş de çok genişiz yani, ne yapabilirim? Adamın hala ben başkentini göremedim ama. Gerçi ihtiyacımız olmayacak zaten. Ana karısını aldık. En azından. Şu müzik de çok hoşuma gidiyor nedense ya. Evet yani hiçbir <laughs> devlet duramıyor bize karşı. Ben orayı unuttum. Orayı alalım. Ney? Helal olsun. Ne diyeyim? Ne var? Helal olsun Voa'ya. Şimdi bir dakika. Fransa'nın başkenti orasıymış. Boş yapma bir kere. Hani seni alakadar eden bir şey yok burada. Seni de alakadar eden bir şey yok. Güle güle. Sen kimsin? Hani kimsin ki yani? Lan Nantes de varmış bu arada geçiş ya. Galiba saldılar savaşmayı benimle. Bence de en mantıklısı olan. Şimdi şöyle. Bütün Fransa'yı aldık. İspanya'ya girmeye gerek var mı? Bilmiyorum.
Zaten yeteri kadarıyla. Ya bilmiyorum, ben sürekli son olacak diyorum bu video ama. İspanya için de ayrı bir video yapabilirim. Çok uzasın istemiyorum. Portekiz falan. Roma İmparatorluğu sınırlarını aldık. Paris dışında. Gerçi o da Roma'da değil ama. 6 yer kaldı. Neresi? Calais kaldı galiba. Aynen. Fransa'dan ultimatum etmeyeceğim zaten. Almanya'dan gerek yok. Sadece korlama yapacağım şimdilik. İspanya'ya direkt gireceğim. 58K birliğim var zaten. Şu arkadaşa da gireceğim. Kim ya o? Tabii efendim. Yani İspanya'nın yapabileceği hiçbir şey yok. Saint Helier arası kalsın orada. Onlar özgür olmayı hak ediyor. Yani bu kadar süre orada kimse işgal etmediyse onları. Özgür kalsınlar. Haklarıdır. Haklarıdır. Saygı duyarız. Monaco'dan da asker çekeceğim. Ben İspanya'ya çok sinirliyim. Bizi adam yerine koymadı o adam. Abi bunu yapmamalı küçücük bir devlet ya. Bunu niye ayarlayamıyorsunuz abi? Allah Allah. Neyse, yoldan geçerken ezdik adamları, olsun. Keşke lider değiştirebilsek. Hani o, direkt aileyi falan başa getirebilsek. Bir dahaki videoda dediğim gibi İspanya'nın işgalini göreceksiniz. Ya salmayayım hani madem o kadar geldik. Ne? Oha, cidden mi? Vay be. Neyse ya, o kadar geldik İspanya'yı da. Ben İrlanda ile savaştayım. Niye? Ve Belçika ile savaştaymışım. Ben bilmiyordum böyle bir şeyi. Ve Nijerya ile savaştayım. Niye? Oğlum derdiniz ne sizin? Neyse arkadaşlar bir dahaki videoda devam edeceğim. Sardı ya, yalan olmasın gerçekten. Roma'ya çünkü gitmeye başladık. Roma'yı salıp bitireceğim. Almanya'nın ya büyük ihtimalle gideceğim böyle diyorum ama harbi sardı oyunun şu anda beni. Roma ya Almanya'yı komple işgal edip Avrupa İmparatorluğu gibi Roma'yı kurarız büyük ihtimalle. Yani zaten bir devlet kalmadı çok fazla. Bunlar çok önemli değil. Şu kısımlar bir tık önemli bizim için. Roma için gerçekten. Ya İngiltere çok önemli değil. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Oyunu kaydedelim. Oyunu kaydetmeden olmaz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ben bunun screenshot'ını alacağım bu arada. Çok güzel gözüküyor çünkü sınırlar şu an gerçekten. Şöyle bir hemen iki yerden screenshot alıyorum artık. Sıkıntı olmasın diye. Ya yakından aslında alsam daha iyi bu arada. Harbiden şöyle daha iyi. İnşallah alıyordur tabi. Evet, bir dahaki videoda görüşünce de kendinize çok çok iyi bakın. Büyük bir ihtimalle artık Osmanlı İmparatorluğu'nun Yapamadığı şeyleri yaptık. Gerçekten çok şey yaptık. Hani İtalya'nın, ya bu normalde olacak bir şey değil tabii ama bayağı başardığımızı düşünüyorum artık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Umarım bu seri hoşunuza gidiyordur. Daha doğrusu özellikle bu oyunun serileri hoşunuza gidiyordur. Bir dahaki videoda görüşünceye dek esen kalın. İspanya seferimiz umarım çok hızlı bir şekilde biter ve çok uğraşmayız. Kendinize çok çok iyi bakın. <laughs> Neyse bir şey yapacaktım, yapmayacağım espriyi. Sayonara.